Merhaba sevgili gençler, bu derste konumuz enzim çalışma hızını etki eden etmenler olacak. İlk etmenimiz de sıcaklık. Sıcaklık artışı belirli bir noktaya kadar tepkime hızını artırır. Peki neden? Çünkü sıcaklık arttıkça tepkimeye giren moleküllerin yani substratların kinetik enerjisi artar. Kinetik enerjisi artan moleküller ise daha hızlı hareket ederler ve enzimlerin aktif bölgeleriyle daha sık bir şekilde çarpışırlar. Bu durumda tepkime hızı artacaktır. Enzimler 0 santigrat derece ve altındaki sıcaklıklarda genellikle çalışmazlar. 0 santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklarda çalışırlar. Dolayısıyla sıcaklık 0 derecenin üzerine çıktığında enzim çalışma hızı, buna bağlı olarak da tepkime hızı artacaktır. Enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklık değerine optimum nokta denir. Optimum noktada tepkime hızı maksimumdur. Sıcaklık optimum noktadan sonra artmaya devam ettikçe enzimin protein yapısı bozulmaya başlar. Yani denatüre olmaya başlar. Bu durumda enzim çalışma hızı azalır. Buna bağlı olarak da tepkime hızı azalır diye söyleyebiliriz. Sıcaklık belirli bir noktaya ulaştığında ise enzimin protein yapısı tamamen bozulacağından artık enzim çalışmaz. Buna bağlı olarak da tepkime artık duracaktır diye söyleyebiliriz. Tepkime durduktan sonra sevgili gençler, sıcaklık düşürülse bile enzim bir daha çalışmaz, yani geri dönüşümsüz olarak, çünkü enzimin yapısı bozulmuştur. Yapısı tamamen bozulmuş, yapısı tamamen denatüre olmuş olan bir enzim asla tekrar çalışmayacaktır. Ancak 0 derece ve altındaki sıcaklıklarda az önce de belirttiğim gibi enzimler çalışmaz ama yapıları da bozulmaz. Bu sebeple sıcaklık 0 derecenin üzerine çıkarıldığında enzim tekrar çalışmaya başlayacaktır. Örneğin bir deney tüpünde enzimin bulunduğu ortamın sıcaklığı 0 derece ve altındaysa sıcaklık artırıldığında enzim tekrar etkinlik gösterecektir, çalışacaktır, tepkimemiz gerçekleşecektir diye söyleyebiliriz. Örneğin dondurucuya koyduğumuz besinler bozulmaz. Peki dondurucuya koyduğumuz besinler neden bozulmaz? Çünkü dondurucu içerisindeki sıcaklık 0 derece ve altındaki bir değerdedir. Bu durumda bozulmaya neden olacak olan bakteri enzimleri çalışmayacaktır. Bakteri enzimleri çalışmayacağı için besin de bozulmayacaktır ama besini biz dondurucudan normal oda sıcaklığına çıkardığımızda besinimiz bozulacaktır bir süre sonra. Çünkü normal oda sıcaklığında bozulmaya neden olacak olan bakteri enzimleri tekrar çalışacaktır.
Ve sevgili gençler şunu da unutmayın. Farklı canlılarda optimum sıcaklık değeri farklı olabilir. Ayrıca yine şunu da belirtelim. Örneğin bizde sıcaklık 55 derece ve üzerine çıktığında enzimlerin yapısı tamamen bozulur. Birçok canlıda olduğu gibi. Halbuki optimum sıcaklık değeri 70-80 santigrat derece olan canlılar da vardır. Termofilik arkelerin optimum sıcaklığı az önce belirttiğim sıcaklık değerinde yani 70 ila 80 derece arasındadır. Bu sebeple aklımızdan asla çıkarmayalım. Tüm canlılarda optimum sıcaklık değeri aynıdır diye bir yargı üretemeyiz. Optimum sıcaklık değeri yani enzimin çalıştığı en iyi sıcaklık değeri farklı canlılarda farklı değerde olabilir. Evet, hemen sorumuza bakalım birlikte. Aşağıdaki grafikte X ve Y enzimlerin çalıştığı sıcaklık aralıkları gösterilmiştir. Bu grafiğe göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir denmiş bize. Bir X enzimi endotermik yani vücudunu belirli bir sıcaklık tutması zorunlu bir canlıya ait olabilir denmiş. Evet, dikkat ederseniz yaklaşık olarak 50-55 derecede enzimin yapısı tamamen bozuluyor. Dolayısıyla bu canlı endotermik yani sıcakkanlı bir canlı olabilir diye söyleyebiliriz. Y enzimi termofilik yani sıcaklık artışına toleranslı bir canlıya ait olabilir. Dikkat ederseniz Y enzimi yaklaşık 90 derecelere kadar çalışmakta. Bu canlımız termofilik bir arke olabilir diye söyleyebiliriz. X ve Y enzimlerini taşıyan iki farklı canlı aynı yaşam alanını kesinlikle paylaşamaz denmiş. Grafiğimize dikkat ederseniz sevgili gençler, 40 derece ve yaklaşık 50 derece aralığında X ve Y enzimi birlikte çalışabiliyor. Dolayısıyla da 3. öncülümüz yanlış olacaktır. Yanıtımız da B seçeneği diye söyleyebiliriz 2015 YGS sınav sorusunda. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bu sorumuz da 2010 yılında YGS yine sınavında çıkmış. Yeni toplanmış mısır tanelerinde yüksek düzeyde şeker bulunduğundan taneler tatlıdır. Ancak toplandıktan bir gün sonra tanelerdeki şekerin %50'si nişastaya dönüştüğünden tatlı tadını kaybeder. Yeni koparılmış mısır koçanı birkaç dakika için kaynayan suya daldırıldıktan sonra soğuk suda soğutulduğunda ve soğuk ortamda saklandığı taneler tatlılığını korur. Bu işlemin başarısı enzimlerin aşağıda verilen özelliklerinin hangisinden kaynaklanır diye söylenmiş bize. Mısırın tatlı tadını kaybetmemesi için glikozun nişastaya dönüşmemesi gerekir. Glikozun nişastaya dönüşmemesi için ise glikozun nişastaya dönüşümünü katalizleyen enzimin etkinliğinin ortadan kaldırılması gerekir.
Dolayısıyla da sevgili gençler, glikozun nişastaya dönüşümünü sağlayan enzimin etkinliği ortadan kaldırılırsa mısır tatlı tadını kaybetmeyecektir. Evet, A seçeneğine bakalım. Enzimlerin çok hızlı çalışmasından, B enzimlerin substrata özgül olmasından, C enzimlerin yapılarının yüksek sıcaklıklarda bozulmasından, D her enzimin en iyi çalıştığı bir pH aralığının olmasından ve E enzimlerin pasif durumdan aktif duruma geçebilmelerinden denmiş bize. Evet, enzimin etkinliğinin ortadan kaldırılması gerekir demiştik az önce. Yüksek sıcaklık enzimlerin yapısını bozan bir etmen. Bu sebeple yüksek sıcaklıkta enzimlerin yapısı bozulduğu için kaynatılma enzim yapısını bozacaktır. Glikoz nişastaya dönüşemeyecektir ve mısırda tat tadını kaybetmeyecektir diye söyleyebiliriz. Yanıtımız C seçeneği. Evet, ikinci etmenimiz pH. Her enzim belirli bir pH aralığında çalışır. Genellikle ise enzimler pH 6 ile 8 arasında çalışır diye söyleyebiliriz. Ancak tabi midemizde görev yapan pepsin enzimi midede asitik ortamda çalışmaktadır istisna olarak. Tabi farklı enzimler farklı ortamlarda çalışabilir diye söyledik. Örneğin ağzımızda amilaz enzimi tükürük içerisinde bulunuyor biliyorsunuz. Ortalama nötrde çalışır, nötr ortamda çalışır. Midede pepsin enzimi asitik ortamda çalışırken yine ince bağırsağımızda enzimler, örneğin lipaz, tripsin, kimotripsin gibi enzimler bazik ortamda çalışır diye söyleyebiliriz. Peki ortam pH'ın değişmesi enzimleri etkiler mi? Evet, ortam pH'ının aşırı değişimi enzimlerin yapısının bozulmasına neden olabilecek bir etmendir. Ortam pH'ın değişmesi enzim çalışmasını etkiler diye söyleyebiliriz. Sevgili gençler, unutmayın, enzimlerin yapısının bozulmasına neden olan en önemli iki etmenden biri sıcaklıktır, bir diğeri ise pH'tır. Ve grafiğimizde dikkat edersiniz. Örneğin kimotripsin enzimi 5 ile 10 aralığı verilmiş bize. Optimumsa yaklaşık pH 8'de etkinlik göstermekte. Unutmuyorsunuz, her enzim belirli bir pH aralığında çalışır. Evet, üçüncü etmenimize bakalım. Su miktarı olacak bu da bizim için. Enzimlerin çalışabilmesi için enzimin bulunduğu ortamda mutlaka su olması gerekir. Genellikle %15'in altındaki su yoğunluğunda enzimler çalışmazlar. Su yoğunluğu arttıkça enzim çalışma hızı belirli bir noktaya kadar artacaktır sevgili gençler. Örneğin şu noktamız %15 olsun, daha öncesinde enzim etkinliği olmayacaktır. %15'in üzerindeki su yoğunluğunda ise enzim çalışma hızı, buna bağlı olarak da tepkime hızı artacaktır. Belirli bir noktadan sonra ise, yani su yoğunluğunun belirli bir noktaya ulaşmasından sonra ise tepkime hızı daha fazla artmaz ve tepkime sabit hızla devam eder diye söyleyebiliriz.
Kurutulmuş besinler bozulmazlar. Bunu özellikle sonbaharda anneleriniz mutlaka patlıcan, biber kurutuyordur. Ama neden bozulmaz? Çünkü bozulmaya neden olacak bakteri enzimleri su yoğunluğunun %15 altına düşmesinden dolayı çalışmazlar. Yine reçel ve pastırma da bozulmaz. Örneğin pastırma çiğ ettir ve çiğ et olmasına rağmen bozulma meydana gelmez. Çünkü unutmayın lütfen, su yoğunluğu %15'in altına düştüğünde genellikle enzimler çalışmaz diyoruz. Bozulmaya neden olacak bakteri enzimleri çalışmadığı için bir sıkıntı olmayacaktır diye söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Meyve sebzeleri kurutarak saklama işlemi geleneksel olarak yapılan bir yöntem olup teknolojiyle birlikte bu işlem fabrikalarda, özel fırınlarda da yapılmaya başlanmıştır. Bu uygulamanın amacı aşağıdakilerden hangisidir diye söylenmiş bize. Besinlerin enerji değerini arttırmak, besinlerin vitamin değerini arttırmak, besinlerin su oranını azaltarak bozulmalarını önlemek, besinlerin renklerini daha güzel hale getirmek ve besinlerin küçülterek saklanmasını kolaylaştırmak denmiş bize. Unutmayalım ki biraz önce ifade ettiğimiz gibi enzimler genellikle %15'in altındaki su yoğunluğunun olduğu ortamlarda çalışmazlar. Dolayısıyla da besinlerdeki suyu uzaklaştırdığımızda su oranı %15'in altına düşürülür. Bu durumda bozulmaya neden olacak olan bakteri enzimleri çalışmaz ve besinlerimiz de bozulmaz. Yanıtımız C seçeneği diye söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki etmenimiz enzim miktarı, dördüncü etmen olarak karşımızda. Evet, ortamda yeterince substrat varken, yani substrat sınırsızken enzim miktarındaki artış tepkime hızını sürekli arttıracaktır. Çünkü bu durumda asla doygunluk olmayacaktır. Enzim substrat doygunluğu olmayacağı için tepkime hızı sürekli artacaktır diye söyleyebiliriz. Ama eğer ki ortamda sınırlı substrat varsa, yani substrat miktarı belirli bir değerdeyse bu durumda tepkime hızı önce artar. Tepkime hızı önce artacaktır. Sonra enzim substrat doygunluğu oluşacaktır. Enzim substrat doygunluğu oluştuğu andan itibaren ise tepkime hızı daha fazla artmaz. Substrat sınırlı miktarda, yani belirli bir miktarda olduğundan substrat azalmaya başlayacaktır. Substrat azalmasına bağlı olarak da tepkime hızı azalır. Ve substrat tükendiğinde ise tepkime sona erecektir sevgili gençler. Şunu unutmayın lütfen, asla enzim veya substrattan en azından birinin miktarı sınırlıysa, yani belirli bir miktardaysa mutlaka enzim substrat doygunluğu oluşur.
Bu durumdaysa tepkime hızı önce artar. Belirli bir noktadaysa doygunluk oluştuğu andan itibaren enzim substrat miktarını unutmayın lütfen. Doygunluğu oluştuğunda tepkime hızı daha fazla artmayacaktır. Bunu asla aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Ama eğer ki hem enzim hem de substrat miktarı sınırsızsa, yani her ikisi de yeterince varsa, bu durumda tepkime hızı sürekli artacaktır. Çünkü enzim substrat doygunluğu olmayacaktır. Bizim için doyma önemli sevgili gençler. Ve tepkimelerde sabit hızı gördüğünüzde doğrudan doyma noktasına ulaşıldığını söyleyebilirsiniz. Evet, gelelim 5. etmenimize, substrat miktarı. Ortamda belirli bir miktarda, yani sınırlı bir miktarda enzim varken substrat miktarı arttırılırsa, bu durumda tepkime hızı önce artar. Ve sonra dikkat lütfen, sabit hıza gelmişiz. Yani ne olmuş? Doyma noktasına ulaşmışız. Dolayısıyla bir süre sonra doyma noktasına ulaşılır. Doyma noktasına ulaşıldığı andan itibaren ise tepkime hızı artık daha fazla artmaz. Sabit hızla devam eder. Lütfen özellikle tekrarlamak istiyorum. Enzim veya substrattan en azından birinin miktarı sınırlıysa, yani belirli bir miktardaysa, önce tepkime hızı artar. Bir süre sonra doyma noktasına ulaşılacağı için tepkime hızı daha fazla artmaz. Tepkime sabit hızlı hale gelir diye söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet, dördüncü sorumuza da bakalım. Yanda verilen grafikte enzimatik bir tepkimenin hızında meydana gelen değişim gösterilmiştir. Tepkime hızının T anından sonraki değişimine olaylarından hangileri yol açmış olabilir denmiş bize. Bir, ortamdaki substratın zamanla tükenmesi. Evet. T anından sonra tepkime hızı azalıyor. Bu durumun sebebi substratın tükenmeye başlaması olabilir. Substrat tükenmeye başladıkça tepkime hızı azalacaktır. Substrat tamamen tükendiğinde ise tepkime artık duracaktır. Ortamdaki enerjinin tepkimenin gerçekleşmesini sağlayan aktivasyon enerjisi altına düşmesi denmiş. Bu durumda tepkime yavaş yavaş sona ermez. Eğer ki ortamdaki enerji moleküllerin aktif olması için gereken olan enerjiden daha az olursa tepkime bir anda sona erecektir. Yani bu grafiğimiz bu şekilde değil, doğrudan bu şekilde olurdu ki bunu ilk videomuzda da sizlere ifade etmiştim hatırlarsınız. Ortam sıcaklığının T anına itibaren sürekli olarak artırılması. Evet, T anına itibaren sıcaklık sürekli olarak artırılırsa enzimin protein yapısı denatüre olmaya başlayacağı için enzim çalışma hızı, buna bağlı olarak da tepkime hızı azalacaktır. Ve belirli bir noktadan sonra ise enzimin protein yapısı tamamen denatüre olacağı için tepkime de duracaktır diye söyleyebiliriz. Üçüncü öncülümüz de bizim için doğru. Yanıtımız da C seçeneği.
Evet, 5. sorumuza bakalım. Bir hücrede belirli bir sürede enzimatik bir tepkimenin hızı aşağıdaki gibi değişmiştir. Grafikte gösterilen zaman aralıklarının hangilerinde ürün miktarı artmıştır denmiş bize. Birinci aralıkta tepkime hızı azalmış, ikinci aralıkta sabit hız, üçüncü aralıkta ise tepkime hızı yeniden artmış. Dikkat ederseniz her üç aralıkta da tepkime gerçekleşmekte. Burada tepkimenin yavaş hızlı olması, sabitte olması veya hızlı olması sadece oluşturulan ürünün miktarının fazla veya az olmasına etki edecektir. Sonuç olarak her 3 aralıkta da tepkime gerçekleştiği için her 3 aralıkta da ürün oluşacaktır sevgili gençler. Yanıtımız C seçeneği. Gelelim 6. maddemize. 6. maddemiz substrat yüzeyi olacak. Enzimler daima substratın dış yüzeyinden etki etmeye başlarlar. Dolayısıyla substrat yüzeyi arttıkça enzim etkinliği artar. Buna bağlı olarak da tepkime hızı artar diye söyleyebiliriz. Örneğin bir deney tüpünde bütün karaciğer, diğer bir deney tüpünde ezilmiş karaciğer bulunsun. Hangi deney tüpünde tepkime daha hızlı olacaktır densin bize. Bu durumda ezilmiş karaciğerin bulunduğu deney tüpünde tepkimenin daha hızlı olacağını söyleyebiliriz. Çünkü ne kadar küçük parça ayırırsanız substrat yüzeyi o kadar çok artar. Bu durumda da tepkime hızı artar diye ifade edebiliriz sevgili gençler. Ve besinleri iyi çiğneyerek yutarsak besinlerin sindirimi kolaylaşacaktır. Asla unutmayın. Çünkü ne kadar iyi çiğnerseniz o kadar küçük parça ayırırsınız. Ne kadar küçük parça ayırırsanız besinleri enzim etkinliğini artırırsınız. Enzim etkinliği arttıkça da sindirim yani dolayısıyla tepkime artacaktır. Evet, 6. sorumuza bakalım. Enzimler etkinliklerini etkilen maddenin dış yüzeyinden başlatır. Genellemesini aşağıdaki deneysel sonuçlardan hangisi destekler denmiş bize. A. Parçalama ile hücrelerden daha fazla enzim çıkartılması. B. Dövülmüş karaciğerin hidrojen peroksidi daha hızlı katalizlemesi. C. Kaynatılmış karaciğer parçalarının etkin olmaması. D. Kıyılmış etin aynı miktar parça etten daha çabuk sindirilmesi. E. Enzimlerin hücre dışında da etkin olabilmesi diye ifade edilmiş. Evet, D seçeneğine baktığımızda kıyılmış etin aynı miktar parça etten daha çabuk sindirilmesi doğru yanıtımızdır. Çünkü kıyılmış et daha küçük parça demektir. Kime göre? Parça ete göre. Ne kadar küçük parça ayırırsanız yüzey o kadar çok artar. Yüzey arttıkça da enzim etkinliği buna bağlı olarak da tepkime hızı artar diye söyleyebiliriz. Yanıtımız D seçeneği. Evet, 7. sorumuza bakalım. Karaciğerde bulunan katalaz enzimi hidrojen peroksiti su ve oksijene parçalar. Bu olayla ilgili olarak aynı miktardaki karaciğer kullanarak şekildeki deney düzenekleri hazırlanmıştır. Buna göre birim zamanlı tüplerde oluşan oksijen miktarının azdan çoğa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir denmiş bize. 3 deney tüpümüzde de aynı miktarda hidrojen peroksit var.
3 deney tüpümüzde de karaciğerimiz ezilmiş karaciğer. Yalnız sıcaklıklar farklı. Burada en uygun sıcaklık 35 santigrat derece, en uygun olmayan sıcaklıksa 45 santigrat derecedir. Çünkü 45 santigrat derecede enzimlerin protein yapısı denatüre olmaya başlamıştır sevgili gençler. Bu durumda en az oksijen çıkışı 3'te olacaktır. Enzimlerin etkinliği azalmış olacağı için. En fazla oksijen çıkışı ise enzimin en iyi çalıştığı 35 santigrat derecenin olduğu ortamda, yani ikinci deney tüpünde olacaktır diye söyleyebilirim. Bu sebeple en az oksijen çıkışı 3'te, en fazla çıkışsa 2'de diye söyleyebiliriz. Ve sonucumuz da 3, 1, 2 şeklinde olacak. Yani yanıtımız D seçeneği. Bu sorumuzu şöyle farklılaştıralım ve farklı bir şeylerden de bahsedelim isterseniz. Örneğin bu deney tüplerimizde önce hidrojen peroksidin olmadığını düşünelim. Birinci deney tüpümüzde ezilmiş, ikinci deney tüpünde parça, üçüncü deney tüpünde de bütün karaciğer bulunsun. Hangi deney tüpünde tepkime hızı en fazladır densin bize. Tabii ki bu durumda ezilmiş karaciğerin olduğu ortamda tepkime en hızlı olduğunu söyleriz. Peki bunun sebebi nedir? Çünkü en fazla yüzey ezilmiş olduğu için diye ifade edebiliriz. Sorumuz şöyle olsun tekrar. Yine birinci deney tüpümüzde ezilmiş karaciğer, ikincisinde parça, üçüncüsünde ise bütün karaciğer bulunsun. Tabi sıcaklıklar aynı olsun. Ama bu sefer deney tüplerimize hidrojen peroksit ekleyelim. Hidrojen peroksit eklediğimizde bize gaz çıkışının hangisinde en fazla olduğu sorulsun. Biz yine cevap olarak en fazla ezilmiş karaciğerin bulunduğu ortamda oksijen çıkışının fazla olduğunu söyleriz. Ama bu durumun sebebi substrat yüzeyinin fazla olmasından mı? Tabii ki hayır. Unutmayın ki böyle bir soruda substratımız karaciğer olmayacaktır. Substratımız hidrojen peroksit olacaktır. Peki neden ezilmiş karaciğerin olduğu ortamda daha fazla gaz çıkışı olur? Çünkü hidrojen peroksitin parçalanmasını sağlayan katalaz enzimi karaciğer hücrelerinde üretilir. Karaciğer ne kadar küçük parçaya ayrılırsa karaciğer hücrelerinden deney tüpüne çıkan enzimin miktarı o kadar çok artar. Enzim miktarı arttıkça da enzim tepkime hızı artacaktır sevgili gençler. Dolayısıyla dikkat ederseniz benzer sorular ama farklı cevaplar söz konusu burada. Hidrojen peroksit yoksa, deney tüplerinde ezilmiş parça ve bütün karaciğer denmişse, neden ezilmiş karaciğerin olduğu ortamda tepkime hızlı diye sorulduğunda cevabımız substrat yüzeyiyle ilişkili olacak. Ama deney tüplerinde hidrojen peroksit de varsa ve ezilmiş karaciğerin olduğu ortamda neden tepkime daha hızlı diye sorulduğunda bu durum yüzeyle ilişkili değildir. Bu durum enzimin miktarıyla ilişkilidir. Lütfen bunu unutmuyorsunuz sevgili gençler. Evet, gelelim 7. maddemize. 7. maddemiz inhibitör maddeler olacak.
Enzimlerin etkinliğini azaltan veya durduran maddelere inhibitör adı verilir. İnhibitörler kompetitif inhibitör ve kompetitif olmayan inhibitör şeklinde ikiye ayrılır. Kompetitif inhibitörler substratlara benzerler ve enzimin aktif bölgesine bağlanmak için substratla yarışırlar. Dolayısıyla da enzimleri taklit ederler. Bir kompetitif inhibitör enzimin aktif bölgesine bağlandığında substrat aktif bölgeye bağlanamayacağı için tepkime sona erer. Kompetitif inhibitörler enzimin yapısını bozmazlar. Dolayısıyla da kompetitif inhibitörlerin etkisi geri dönüşümlüdür. Eğer ortamın substrat konsantrasyonu artırılırsa kompetitif inhibitörün etkisi ortadan kaldırılır ve tepkime kaldığı yerden devam eder sevgili gençler. Unutmayın lütfen, kompetitif olan inhibitörler enzim yapısını bozmazlar. Bu yüzden de geri dönüşümlü etkiye sahiptirler. Kompetitif olmayan inhibitörler ise enzimin aktif bölgesine bağlanmazlar. Yani kompetitif olan inhibitörlere bu anlamda benzemezler. Kompetitif olmayan inhibitörler enzimin aktif bölgesi haricindeki farklı bir bölgesine bağlanırlar ve aktif bölgenin yapısını bozarlar. Aktif bölgenin yapısı bozulduğunda ise substrat aktif bölgeye bağlanamaz ve tepkime sona erer. Dolayısıyla kompetitif olmayan inhibitörler enzimin aktif bölgesinin yapısını bozduğu için etkileri geri dönüşümsüzdür. Yani o enzim tekrar eski haline dönmez ve tekrar etkisini gösteremez. Bu anlamda da dikkat ederseniz kompetitif olan inhibitörlerden yine farklıdırlar. Şöyle kısaca tekrarlayacak olursak, kompetitif inhibitörler enzimleri taklit eder ve aktif bölgeye substrattan önce bağlanmaya çalışırlar. Halbuki kompetitif olmayanlar enzimin aktif bölgesine bağlanmazlar, substratla yarışmazlar aktif bölgeye bağlanmak için. Kompetitif inhibitörler enzimin yapısını bozmaz, kompetitif olmayanlarsa enzimin yapısını bozar. Bu sebeple de kompetitif inhibitörlerin etkisi geri dönüşümlüyken kompetitif olmayan inhibitörlerin etkisi geri dönüşümsüzdür diye söylüyoruz sevgili gençler. Evet, son maddemiz aktivatör maddeler. Enzimlerin etkinliğini artıran maddelere biz aktivatör madde adını veriyoruz. Örneğin mide epitel hücrelerimizde pepsinojen enzimi üretilir. Pepsinojen inaktiftir. İnaktif olan pepsinojen hidroklorik asit ile aktifleşerek aktif pepsine dönüşür. Aktif pepsin ise proteinlerin sindirimini başlatır diye ifade edebiliriz.
Evet, 8. sorumuz aktivatörler ve inhibitörler enzim hızını nasıl etkiler denmiş bize. A. Aktivatörler durdurur, inhibitörler artırır. B. Aktivatörler azaltır, inhibitörler hızlandırır. C. Aktivatörler önce artırır sonra azaltır. D. İnhibitörler önce durdurur sonra artırır. Ve E. Aktivatörler artırır, inhibitörler durdurur denmiş. Evet, E seçeneğine baktığımızda doğru olduğunu görebiliriz. Çünkü aktivatörler artıran, inhibitörler ise durduran maddelerdir. Son sorumuza bakalım. 9. sorumuz normal şartlarda devam etmekte olan enzimatik bir tepkimenin hızında zamanla azalma gözlenmiştir. Bu azalma nedeni aşağıda verilenlerden hangisi olamaz denmiş. A. Ortama inhibitör eklenmesi. B. Sıcaklığın sürekli artırılması. C. Ortam pH'ın değiştirilmesi. D. Ortamdaki suyun azalması. Ve E. Ortama aktivatör eklenmesi. A, B, C ve D seçeneklerinde verilenler enzim çalışma hızını etkileyen, olumsuz yönde etkileyen etmenlerdir. Bu durumda tepkime hızı da azalacaktır. Halbuki E seçeneğinde verilen maddemiz aktivatör eklenmesi enzim çalışma hızını olumlu yönde etkiler. Bu durumda tepkime hızı da artacaktır. Yanıtımız E seçeneği diyoruz sevgili gençler. Evet, bu dersimizde enzim çalışma hızına etkileyen etmenlerimizi gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.